Merhabalar. Bugünkü videomuzda kalıtımın genel ilkelerinden söz edeceğiz. Kalıtım ve genetik ikisi aslında aynı manaya gelir. Kalıtım, canlıların sahip olduğu özelliklerin yavrulara nesiller boyu aktarılmasına kalıtım denir. Yani anne ve babadaki özelliklerin canlılara aktarılmasıdır bu. Ve aktarılmasını inceleyen bilim dalına da genetik diyoruz biz. Yani bu genler oğul döllere nasıl aktarılıyor? Bunun üzerinde durur. Anne babadan yavrulara aktarılan özelliklere de biz ne diyoruz? Kalıtsal özellik. Bu özellikleri aktarılışını inceleyen bilime de kalıtım diyoruz. Tabii bu kalıtımla ilgili bir takım kavramlar var. Öncelikle bu kalıtım genetik sorularını yapabilmek için bu kavramları bilmek gerekir. Bunlardan birisi karakter. Karakter, aynı türün bireylerinde görülen, nesilden nesile aktarılan niteliklerdir. Karaktere örnek verirsek, örneğin insanda göz rengi, işte bezelyede tohum şekli bir karakterdir. İkincisi özellik. Özellik bir karakterin her bir çeşididir. Şimdi örnek verdiğimiz zaman mesela göz rengi bir karakterken kahverengi göz bir özelliktir. Veya bezelyedeki tohum şekli bir karakterken buruşuk bezelye bir özelliktir diyebiliriz. Yani karakterin bir çeşidi. Evet, özellik bu. Bir diğeri gen. Gen bir karakterin kalıtımından sorumlu DNA parçası gendir. Genler kromozomlar üzerinde yer alırlar. Yani daha önce kedi gen formülünü vermiştik. Burada kromozom içine girdik DNA. DNA'nın 1000 nükleotitlerden oluşuyor biliyorsunuz. 1000 ila 1500 nükleotitlik parçaları da bir geni ifade eder. Her bir karakter, işte göz rengi, bezelyede tohum şekli, tohum rengi gibi karakterler kromozomlar üzerinde bulunan bu DNA parçaları tarafından kontrol edilirler. Evet, bir diğer tanımımız allel. Allel, aynı karaktere etki eden her bir gen Allel oluyor. Her bir özellik bir çift genle kontrol edilir. Buna da biz allel gen diyoruz. Mesela tek harfle gösterdiğimiz zaman allel geni küçük a veya büyük A, bu bir allel, yani tek bir gendir allel. Ancak bir özellik her zaman iki genle kontrol edilir. Çünkü biri anneden, diğeri babadan gelecektir bu genlerin. Bunlara da biz allel gen adını veriyoruz. Şimdi tabii homolog kromozom kavramı çok önemli. Homolog kromozom biri anneden, diğeri babadan gelen, şekil ve büyüklükleri aynı olan kromozom çiftine biz homolog kromozom diyoruz. Yani eşeyli üreme esnasında işte bu homolog kromozomlardan biri anneden, diğeri babadan geliyor ve bunların şekli büyüklüğü aynı. Ve bu homolog kromozomların karşılıklı gen bölgeleri vardır. Bu gen bölgelerine biz lokus adını veriyoruz. Homologların üzerinde bulunur bu lokuslar. Peki lokuslarda ne var? Allel genler var. Yani biri anneden, diğeri babadan gelen genler var. Bir özellik için veya bir karakter için göz rengi, işte boy uzunluğu gibi. Bu alleller farklı veya aynı olabilir. Yani ikisi de aynı böyle gen olabilir. Şu şekilde de gösterebiliriz. Veya biri büyük, biri küçük, farklı da olabilir. Örneğin biri siyah göz geni ise diğeri yeşil göz geni de olabilir. Anne ve babadan gelenler farklı da olabilir diyebiliriz. Şimdi tabii buna göre de isim alıyor. Eğer diploid bir canlıda bir karakterin kalıtımından sorumlu allellerin birbirinin aynısı olması, şurada çizdiğim gibi, yani burada da göstermişim zaten, büyük A büyük A veya küçük a küçük a şeklinde, bu homozigot, arı döl, saf döl anlamına gelir. Eğer diploid bir canlıda bir karakterin kalıtımından sorumlu allellerin birbirinden farklı olması durumunda, mesela büyük A küçük a, büyük B küçük b gibi, bunlara da biz heterozigot yani melez döl adını veriyoruz. Tabii harfler aynı ancak biri büyük biri küçük yazılıyor. Çünkü bir karakter bir genle kontrol edilir. O da iki harfle aynı, biri küçük biri büyük olan harfin iki şekliyle gösterilir diyebiliriz.
Yine genotip ne demek? Bir canlının genlerinin, bütün genlerinin sahip olduğu bütün genlerin toplamına o canlının genotipi denir. Peki fenotip? Fenotip dış görünüş anlamına geliyor. Canlının dış görünüşünde gözlenebilen özelliklerine de biz fenotip adını veriyoruz. Örneğin işte göz rengi, kan grubu, cinsiyet vesaire sadece genlerin etkisiyle oluşurken işte boy, kilo, zeka gibi karakterler genlerin ve çevrenin etkisiyle ortaya çıkar diyebiliriz. Evet. Yine modifikasyon ne o zaman? Modifikasyon çevrenin etkisiyle genlerin işleyişinde meydana gelen o anki değişimdir. Yani çevrenin etkisi ortadan kaldırıldığı zaman yani o durumda ortadan kalkar. Genin işleyişinin anlık değişimidir. Yani genin yapısını değiştirmiyor ama işleyişini değiştiriyor. Örnek basketbol oynayanların işte uzun boylu olması işte gibi diyebiliriz. Yine bir diğer tanımımız baskın dominant allel. Bu diploid hücrelerde genotipte bulunduğunda etkisini fenotipte gösteren gendir diyebiliriz. Ve her zaman dominant allel yani dominant gen büyük harfle gösterilir. Büyük A, büyük B, büyük C gibi. Peki resesif yani çekinik allel nedir? Bu da diploid hücrede sadece homozigot durumda etkisini fenotipte gösterebilen gene de biz resesif yani çekinik allel diyoruz. Küçük a, büyük B, küçük C, küçük a, küçük b, küçük c gibi. Yani bunun fenotipte etkisini gösterebilmesi için AA, BB, CC şeklinde bulunması gerekir. Yine bir karakterin kalıtımından sorumlu baskın ve çekinik alleller az önce de söylemiştim aynı harf ile sembolize edilirler. Örnek veriyoruz. Mesela bezelye bitkisinde tohum rengi sarı ve yeşil olmak üzere iki allel tarafından kalıtılır. Sarı tohum rengi geni büyükse yeşil tohum rengi geni diyoruz bakın küçükse Y baskındır diyebiliriz. Evet, iki tanımımız daha var. Bunlar bağımsız gen ve bağlı gen diye.
Bizim 46 kromozomumuz var insanı kastedecek olursak ama binlerce yani genimiz var. Dolayısıyla demek ki bir kromozom üzerinde birden fazla gen olması çok muhtemel. O yüzden biz iki kavramı daha veriyoruz. Bağımsız gen. Bağımsız gen nedir? Karaktere etki eden allellerin farklı kromozomlar üzerinde bulunmasıdır. Örneğin bakıyorsunuz, bu diyelim bezelyede tohum rengi karakteri olsun örneğin. Nasıl bakıyorsunuz, tohum rengi farklı kromozomlar üzerinde, işte bu tohum rengi, ondan sonra bu da tohum şekli olsun mesela bezelyede. Bu şekilde farklı kromozomlar üzerinde gösteriliyorsa buna biz bağımsız gen adını veriyoruz. Yani ayrı kromozomlar üzerinde her karaktere ait alleller, genlerin gösterilişi. Bağlı gende ise karakterlere etki eden allellerin aynı kromozom üzerinde bulunmasıdır. Burada görüyorsunuz aynı kromozom üzerinde genler sıralanmış. Peki burada kaç tane mesela bağımsız gende kaç kromozom var? Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2N eşittir 4 kromozomumuz var. Ama burada saydığımızda 1 ve 2. 2 adet 2N eşittir 2 kromozomlu. Burada ise 2N eşittir 4 kromozom bulunur. Ve buradaki tüm genler büyük A, küçük A, büyük B, küçük B ve bütün genler nedir? Bağımsızdır. Bu bağlı gene baktığımız ise bu kavram çok önemli. Bir kromozom üzerinde bulunduğuna göre bakın A ile B geni yine bir kromozom üzerinde bulunduğuna göre küçük A ile küçük B genleri bağlıdır diyebiliriz. Evet, bunlar da bağımsız gen ve bağlı gen kavramları. Bunları sınavlarımızda bağımsız gen ve bağlı gen kavramlarını ile ilgili çeşitli sorular ileride çözeceğiz kalıtım konusunda diyebilirim. Evet, kanalımıza abone olmanızı istiyorum, rica ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.